Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli II. Sahak 18 Haziran Pazar günü Yeşilköy Surp Istepanos Kilisesi'ndeki Kutsal Sunu Ayini'ne riyaset etti, vaaz verdi ve tüm babaların Babalar Günü'nü kutladı. Aynı gün Kınalıada Surp Kirkor Lusaveriç Kilisesi'nde Üst Rahip Harutyun Damatyan Kutsal Sunu Ayini gerçekleştirdi.
Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli II. Sahak 18 Haziran Pazar günü Yeşilköy Surp Istefanos Kilisesi'ndeki Surp Kutsal Sunu Ayini'ne riyaset etti, vaaz verdi ve tüm babaların Babalar Günü'nü kutladı. Kilisenin yeni atanan din görevlisi Peder Natan Arabyan eliyle sunulan Kutsal Sunu Ayininde Diyakos, kıdemli okuyucu ve okuyucular Rabbin sofrasına hizmet ettiler. Günün İncil okuma parçasını As Diyakos Sevan Kıran okurken kutsal kaseyi Diyakos Berç Yeremyan getirdi. Surp Istefanos Kilisesi Vakfı Başkanı Habib Özfuruncu, yönetim kurulu üyeleri ve inanlıların hazır bulunduğu ayinde ilahileri kilisenin Sahak Mesrop Korosu üyeleri seslendirdiler. Ayin sırasında toplu tövbeyi Patrik II. Sahak yaptırdı ve Ermenice ve Türkçe vaaz verdi.
Bir insanın mücadele edip de galip geleceği en son varlıktır Tanrı. Kim Tanrı'yı yenebilir? Kim ona üstün gelebilir? Eğer o istemezse. Bizim elde etmek istediğimiz şeylere ilişkin tavrımızın ne olması gerektiği. Biz istediğimiz şeylere dayanıklı olmalıyız. Biz istediğimiz şeyleri gerçekten istemeliyiz. İstediğimiz şeyleri gerçekten tutmalıyız. Pavlus'un dediği gibi her ne yapıyorsan diyor, elinin bütün gücüyle işle. Sanki onu Tanrı'ya yapıyormuşçasına işle. İnsanların pek çoğunun Tanrı'ya yaklaşımı onunla güreşmek değil. İnsanların pek çoğunun istediği aslında bir şeyle güreşmek değil. Sadece rahat etmek istiyorlar. Her şey daha çabuk olsun, daha kolay olsun. Her şey ayaklarına hazır gelsin, hizmet edilsin. Her şeyin bir kolayını bulalım. İşimizi parayla halledelim. Adam koyalım. Her şey kolay olsun. Çok mücadele etmeyelim. Ve zannediyoruz ki en iyi hayat biçimi bu. Ve Tanrı'ya da yaklaştığında insanların tavrı genellikle böyle oluyor. Tanrı kolaylıkla versin bize. Hemen versin bize. İsteyelim, versin bize.
İsa dedi ki siz daha istemeden Tanrı neye ihtiyacınız olduğunu biliyor. Ama önce onun krallığını ve onun doğruluğunu arayın. Öteki bütün her şey size artırılacaktır. Onun egemenliği, onun egemenliğini istememiz ve onun doğruluğunu istememiz bir yaşam yatırımıdır. Yani ben bütün hayatımı Tanrı'nın gözüne girmek için harcadığımda, çabaladığımda o zaman Tanrı'ya özel dua etmeme de gerek yok. O biliyor ve birdenbire bir şeyler kendi kendine yoluna koyulmaya başlanır. Doğru insanlar karşıma çıkar, doğru çözümlere ben ulaşırım, ummadığım yerlerden yardım gelir. Çünkü ben Tanrı'yla güreşiyorum. Her şey sevgili kardeşlerim çaba istiyor, her şey emek istiyor, her şey mücadele istiyor. Tanrı karşımıza bize direnecek şeyler çıkartıyor. Karşımıza direnecek bir şey çıkmazsa biz hiçbir şey öğrenemeyiz. Onun için bilginin, basit bir bilginin oluşması için bile karşımda bir şeyin durması, direnmesi lazım. Benim öğrenebilmem için onu. Bu en nihayetinde bizim için bir olgunlaşmanın yoludur. Bugün Babalar Günü, kendi babamın ve bütün babaların gününü kutluyorum. Tanrı onları başımızdan eksik etmesin. Bizim için çok değerliler. Bir insanın en büyük armağanı hayatta sağlıklı bir ailede büyüyebilmektir. Bu nasıl diyeyim, hayatın öteki dönemlerinde çok daha ortaya çıkıyor. Sağlıklı bir anne ve baba, kardeşler, akrabaların içinde hayata atılmak, büyümek gerçekten en büyük, en büyük hazinelerden birisi. Öyle ki babalık koruyuculuk demek, babalık hamilik demek, babalık büyütmek demek, babalık arkada kalıp başkalarını öne sürmek demek, babalık çobanlık demek, babalık sevginin olgun kısmını göstermek demek, babalık her şey çöktüğünde ayakta kalabilmek demek. Sürüsüyle erdemleri içinde barındırır. Hristiyanca erdemleri. Öyle ki Tanrı bu dünyadan göçtüğümüzde onun ellerine boş ellerle, onun önüne boş ellerle çıkmamamız için bizlere anne baba olma hakkını veriyor.
Anne baba olma lütfunu veriyor. Kendi yaratıcılığının devamını bize veriyor. O zaman ne için dua edeceğiz? Tanrım diyeceğiz. Neyle güreşeceğim? Güreşeceğimi çıkart karşıma. Neyle boğuşacağım? Ve bana hasımlarımla, karşıtlarıma saygı duymayı öğret. Çünkü onlar bana bir şey öğretecekler ve onlarla ben olgunlaşacağım. Տէր օրհնէ ձեր բոլորը։
Vaazların ardından Rab'de uyuyanlar için ayini ruhani duaları okundu. Sonrasında Patrik II. Sahak'ın son kutsamasıyla tören son buldu. Ardından kilise salonunda Peder Natan Babalar Günü vesilesiyle Patrik Hazretlerine çiçek sundu. Aynı gün Kınalıada Surp Krikor Lusavoriç Kilisesi'nde Üst Rahip Harutyun Damadyan eliyle sunulan kutsal sunu ayini gerçekleşti. Diyakos Levon Kuyumcuyan, kıdemli okuyucu Murat Haçıkoğlu ve okuyucu Burak Çanakçıoğlu Rabbin sofrasına hizmet ettiler. Ayinin ardından Üst Rahip Harutyun günün İncil okuma parçası üzerine Ermenice vaaz verdi. Vaazın sonunda Babalar Günü'nü kutladı. Sonrasında tüm Rab'de uyuyanlar için ayini ruhani duaları okundu.